Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdinç Şentürk. YKS Kaynak Önerileri serimin 6. videosuyla kaldığım yerden devam ediyorum. Bu videomda sana AYT fen derslerine nasıl çok daha verimli şekilde çalışabilirsin, hangi seviyede hangi kaynakları çözerek sen de benim olduğum gibi belki şu anda sıfırdan başlamış olsan dahi nasıl sonrasında AYT fen netlerini full veya full'e yakın düzeye kadar çıkarabilirsin. Biraz sana bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çok kısa kendimden bahsedecek olursam, ben meslek lisesi mezunuyum. Bundan dolayı lisede bu AYT fen adına fizik, kimya, biyoloji derslerini hiç görmedim. Ancak buna rağmen büyük oranda bireysel olarak YouTube'dan çalışıp bu çalışmalarımı çözümlü soru bankası ve fasiküllerle de destekleyerek bütün fen derslerinde full veya full'e yakın düzeyde netler yapabilmeyi başardım. Bu çalışmalarım sonucunda benim gerçek sınavda TYT Fen'de 20 soruda 19 doğru bir yanlışım, AYT Fen'de ise 40 soruda 36 doğru 4 yanlışım vardı. Yine hangi derste kaç net yaptığımı da videomda şuralara bir yerlere koyarım. Ben bu videomda senin için fizik, kimya, biyolojide seviye seviye kaynak önerilerimin yanı sıra bu derslere nasıl çok daha verimli şekilde çalışabileceğinle ilgili de belli başlı püf noktaları da değiniyor olacağım. Bu sebepten sen eğer ki videomu baştan sona izleyip sana yaptığım bu tavsiyeleri artık kendi çalışmalarına göre de uyarlayacak olursan konuları çok daha hızlı bir şekilde ilerletip bir an önce bu seri deneme sınavlarına da geçmenle netlerini çok daha hızlı bir şekilde arttırabileceğine eminim. Ben birazdan sana anlatacağım bu çalışma yöntemleri sayesinde 12. sınıfta böyle 3-5 neti zar zor yapabilirken mezun senemde 35 net civarını rahatlıkla yapabilecek seviyeye kadar kendimi geliştirdim. Dilersen artık fazla vakit kaybetmeden hemen videomun asıl konusuna geçelim. İlk dersimiz fizikle başlayacak olursak, eğer ki sen fizikte bir konuya ilk kez çalışacaksan ve seviye olarak da başlangıç orta seviye bir öğrenciyim diyorsan, benim sana tavsiyem böyle konuları konu anlatım kitabı veya soru bankaları üzerinden ilerletmektense fasiküller üzerinden ilerlemen çok daha faydalı olacaktır. Bu sayede bu yeni öğrendiğin bilgileri çok daha kalıcı bir şekilde öğrenip bunları gerçek sınavda çok daha rahat bir şekilde nete dönüştürebilirsin. Bunun için böyle başlangıç ve orta seviye arkadaşlarıma benim bir numaralı tavsiyem Çap Yayınları'nın AYT fizik fasikülleri olacak. Kendim de bu çapın fasiküllerini özellikle çok zorlandığım birkaç konuda kullanmıştım ve oldukça beğendim. Bu fasiküller seviye olarak böyle en basitten başlayıp böyle konuları aşama aşama zorlaştırarak ilerlettiği için böyle konulara yeni başlayan bir arkadaşım dahi ya çok rahatlıkla bu çapın fasiküllerini çözebilir. Ancak böyle biraz daha ileri seviye olan veya böyle o çalışacağı konu hakkında az çok bilgi sahibi olan arkadaşlarım içinse bu fasiküller bir miktar nasıl diyeyim basit gelebilir. Ancak böyle ileri seviye olan arkadaşlarım da benim yaptığım gibi özellikle çok zorlandığım konularda vesaire filan yine bu çapın fasiküllerini de kullanabilirsin.
AYT fizikte senin için ikinci kaynak tavsiyemle devam edecek olursam, eğer ki sen böyle fizikte orta ve ileri seviye bir öğrenciyim diyorsan, böyle fiziğe de az çok bir merakın varsa benim sana bir numaralı tavsiyem Karaağaç fasikülleri olacak. Bu Karaağaç fasikülleri çapın fasiküllerine nazaran ya bir tık daha zordur. Ancak gerek konu anlatımı gerekse soru kalitesi olarak oldukça güzel fasiküller. Şu an bu Karaağaç'ın TYT ve AYT adına toplamda 14 tane fasikülü var. Kendim de bu fasiküllerin bu işte TYT konularının anlatıldığı ilk 1-2 fasikül hariç 10-12 tane fasikülünü bitirmiştim. Benim sınavdan önce en son çözdüğüm fasiküller bu Karaağaç fasikülleriydi. Sonrasında bunları sınava son 1-2 ay kala seri deneme sınavlarıyla desteklediğimde benim gerçek sınavda AYT fizikte 14 soruda 13 doğru bir yanlışım vardı. Bu fasikülleri böyle orta ve ileri seviye arkadaşlarıma da bir incelemelerini tavsiye ederim. Benim senin için fizikte 3. kaynak tavsiyem Apotemi'nin fizik fasikülleri olacak. Şu an Apotemi'nin fizik adına 3 tane fasikülü var. Ben bunlardan 12. sınıf konularının anlatıldığı modern fizik fasikülüyle benim en çok zorlandığım konulardan biri olan elektrik ve manyetizma fasiküllerini baştan sona bitirmiştim. Ben bu Apotemi'nin fasiküllerini Karaağaç fasiküllerini çözdükten sonra o konularda hala böyle yanlışlarım çıktığı için biraz daha böyle tekrar amaçlı olarak aldım. Yine bu Apotemi'nin fasikülleri de oldukça güzeldir. Ancak böyle başlangıç seviyesi arkadaşlarıma çok fazla tavsiye etmem. Ya çünkü biraz nasıl diyeyim ağır gelecektir. Ancak orta ve ileri seviye arkadaşlarıma gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Bu Karaağaç fasikülleri mi yoksa Apotemi'nin fasikülleri mi diye soracak olursan da ya açıkçası her ikisinin de birbirine göre artı ve eksi yönleri var. Eğer ki sen bir konuyu ilk kez çalışacaksan böyle Karaağaç fasikülleri konuları çok daha detaylı ve bol örnek çözerek açıkladığından açıkçası ben Karaağaç'ın fasiküllerini biraz daha çok beğendim. Ancak Apotemi'nin fasiküllerinin de konu anlatımı yine oldukça güzel. Böyle Karaağaç'ın içindeki kadar böyle bol örnek soru olmasa da yine bunun Apotemi'nin içindeki sorularda oldukça yani orijinal sorular hazırlanmış. Bu sebepten sen eğer ki konular biraz daha hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsan da bu Apotemi'nin fasiküllerini de tercih edebilirsin. Bu fasikül seçimi noktasındaysa açıkçası böyle bir tane kırtasiyeye gidip bu fasikülleri eline alıp inceleyerek ya kendin için en faydalı olacak fasikül seçebileceğini düşünüyorum. AYT fizikte senin için fasikül önerilerim genel olarak bu şekildeydi. Şimdi sıra geldi soru bankası önerilerime. Yalnız bu soru bankası önerilerime geçmeden önce ben şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ben fizik çalışırken hiçbir zaman böyle soru çözümü odaklı olarak ilerlemedim. Bunun yerine benim fizik çalışırken her zaman birinci hedefim o çalıştığım konuyu tam olarak öğrenmekti. Bu sebepten de ben her zaman böyle fasiküller üzerinden ilerlemeyi daha verimli buldum. Sana da tavsiye, bir konuyu atıyorum işte ilk kez YouTube'dan çalıştıktan sonra hemen böyle soru bankalarına geçmekten ziyade fasiküller üzerinden ilerleme senin için çok daha faydalı olacaktır. Bu çözeceğin soru bankalarını ise artık fasiküllerde belli miktarda ilerledikten sonra ya biraz daha böyle tekrar amaçlı olarak çözecek olursan çok daha fazla verim alabileceğini düşünüyorum. Ya en azından ben bu şekilde çalışmıştım, oldukça faydasını gördüm. Sana da bu şekilde çalışmanı tavsiye ederim.
AYT Fizik'te senin için soru bankası tavsiyelerime geldiğimizde benim sana iki farklı soru bankası tavsiyem olacak. Bunlardan ilki 3-4-5'in AYT Fizik Soru Bankası. Bu kitap yaklaşık 400 sayfa civarı ve seviye olarak orta seviye bir kitap diyebilirim. Kitabı eline alıp incelediğinde gerek tasarımı gerekse soru kalitesiyle ÖSYM formatına oldukça uygun olacak şekilde hazırlanmış. Yine bu kitabı da böyle sınavdan önce son kitap olarak tekrar amaçlı bir çözmeni tavsiye ederim. AYT Fizik'te senin için bir diğer soru bankası tavsiyem Nihat Bilgin Yayınları'nın TYT AYT Fizik Soru Bankası. En başta şunu söylemeliyim ki ben bu kitabı hiç çözmedim. Ancak bu kitabı sınavdan önce son kitap olarak çözen ve yani fizikte de böyle full veya full yakın düzeyde netler yapan arkadaşlarım önerdiği için ya bu kitaba da videomda yer vermek istedim. Ben zaten bu kitabı çözmeden, bu kitaptan önce ya bir sürü kitap ve fasikül bitirdiğimden Nihat Bilgin'i çözmeye çok da gereksinim duymadım açıkçası. Ancak eğer ki o kitapları çözmemiş olsaydım yani Nihat Bilgin'i de çözerdim. Bu kitabın seviyesine gelecek olursak bu kitabı çözen arkadaşlarıma sorduğum kadarıyla yani 3-4-5'e nazaran bir tık daha zor bir kitap. Yine bu kitapta sınavdan önce son kitap olarak 3-4-5'e alternatif olarak bir incelemeni tavsiye ederim. İkinci dersimiz kimyaya geldiğimizde açıkçası ben organik kimya kısmındaki bitirdiğim bu 2-3 tane fasikül haricinde tümüyle soru bankaları üzerinden ilerledim. Zaten gerçek sınavda da sorular böyle çok fazla detaya girmeden büyük oranda kolay ve orta seviye sorulduğundan ya bu çalışma benim için yeterli olmuştu. Sen de böyle sınavdan önce ortalama böyle 2 tane falan kitap bitirecek olursan ya 13 soruda 10 net civarını falan rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi senin için kaynak tavsiyelerime gelecek olursak, eğer senin AYT kimya temelin zayıfsa ve nispeten başlangıç düzeyi bir öğrenciyim diyorsan benim sana bir numaralı tavsiyem Aktif Yayınları'nın sıfırdan AYT kimya kitabı olacak. Bu kitap yaklaşık 400 sayfa civarı ve konu anlatımı olan bir kitap. Ben bu kitabın konu anlatımını açıp incelediğimde oldukça renkli, sade ve böyle güzel bir şekilde hazırlanmış. Yani kitabın seviyesine gelecek olursak da kitap seni böyle bir anda zorlamadan her şeyi böyle parça parça öğreterek ilerliyor. Bu sebepten böyle AYT kimyayı hiç yapamayan arkadaşlarım dahil ya böyle bu kitabı tam olarak bitirdikten sonra AYT kimyada 13 soruda böyle bir 5-6 net civarını rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum. Eğer ki senin de böyle AYT kimyayı hiç yapamıyorum diyorsan bu kitapta bir incelemeni tavsiye ederim. AYT kimyada orta seviyeye geldiğimizde benim sana iki farklı kaynak tavsiyem olacak. Bunlardan ilki Palme'nin AYT Kimya Soru Bankası, İkincisi ise 3-4-5'in AYT Kimya Soru Bankası. Bu her iki kitap da seviye olarak birbirine oldukça yakın ve orta seviye kitaplar diyebilirim. AYT kimyada böyle çok az daha iyi temel olan arkadaşlarım ya konuları bir defa çalıştıktan sonra ya bu her iki kitapta rahatlıkla çözebileceğini düşünüyorum. Zaten gerçek sınavda da ÖSYM böyle aşırı zor sorular sormadığında sınavdan önce son kitap olarak da bu her iki kitaptan herhangi birini çözebilirsin. AYT kimyada orta ileri seviyeye geldiğimizde benim sana bir numaralı tavsiyem Aydın Yayınları'nın AYT Kimya Soru Bankası olacak.
Bu kitap yaklaşık 300 sayfa civarı ve seviye olarak Palme ve 3-4-5'e nazaran bir tık daha zor diyebilirim. Sen AYT kimyada böyle orta seviye herhangi bir kitap bitirdikten sonra ya rahatlıkla bu Aydın Yayınları'nda çözebileceğini düşünüyorum. Bu kitapta her konuya başlamadan önce böyle kısa özetler falan da verilmiş. Bu sayede sen atıyorum kimyadaki formülleri unuttuğunda falan ya bu kısa özetler senin işini oldukça kolaylaştıracaktır. Eğer ki senin hedefin AYT kimyayı full veya full yakın düzeyde yapmaksa, eğer ki önünde de zamanın varsa yine bu kitabı da sınavdan önce son kitap olarak çözebilirsin. Organik kimyada senin için fasikül tavsiyelerime gelecek olursak, benim sana organik kimyada 3 farklı fasikül tavsiyem olacak. Bunlardan ilki Çap Yayınları'nın organik kimya fasikülü. En başta şunu söylemeliyim ki ben bu Çap'ın organik kimya fasikülünü hiç çözmedim. Ancak birkaç gün önce bu fasikülde inceleme fırsatım oldu ve oldukça beğendim. Bu fasikül seviye olarak böyle en basitten başlayıp konuları yavaş yavaş zorlaştırdığından eğer ki sen organik kimyada çok fazla zorlanıyorsan veya böyle hiç ben organik kimya yapamıyorum diyorsan ya bu fasikülde bir incelemeni tavsiye ederim. Organik kimyada senin için ikinci kaynak tavsiyem Palme'nin Organik Kimya Konu Anlatımı ve Soru Bankası kitapları. Bu her iki kitap da yaklaşık olarak 200 sayfa civarı ve seviye olarak orta seviye diyebilirim. Ben bu kitaplardan Palme'nin Organik Kimya Soru Bankası'nı bitirmiştim ve oldukça beğendim. Yine bu Palme'nin konu anlatım kitabını bitiren arkadaşlarım da vardı. Ya yine o da oldukça güzel bir kitap. Eğer ki sen de organik kimyada böyle orta seviye bir kaynak arıyorum diyorsan bu Palme'yi de bir incelemeni tavsiye ederim. Organik kimyada senin için üçüncü kaynak tavsiyem Apotem'in Modern Kimya Fasikülü. Bu fasikül yaklaşık 300 sayfa civarı ve kitabın içinde organik kimyanın yanı sıra elektroliz konusuna da yer verilmiş. Kendimin de organik kimyada sınavdan önce en son çözdüğüm kitap bu Apotem'in Organik Kimya Fasikülüydü. Ya bu kitabın konu anlatım kısmı falan oldukça güzel hazırlanmış. Ben oldukça beğenmiştim. Kitap seviye olaraksa daha çok böyle orta seviye ağırlıkta. Ancak özellikle kitabın sonlarına doğru olan testler ya biraz daha ileri seviyeye doğru kayıyor. Bu sebepten ben açıkçası Apotem'in bu fasikülünü ya Palme'ninkine nazaran bir tık daha zor bulmuştum. Sen de eğer ki böyle organik kimyada orta ve ileri seviye bir öğrenciysen ya yine bu fasikülde sınavdan önce son fasikül olarak bir incelemeni tavsiye ederim. Son dersimiz biyolojiye geldiğimizde eğer senin biyoloji temelin çok zayıfsa veya böyle biyoloji çalışmaya yeni başlayacaksan benim sana bir numaralı tavsiyem Aktif Yayınları'nın TYT AYT sıfırdan biyoloji kitabıyla başlaman. Bu kitap yaklaşık 400 sayfa civarı ve konu anlatımı olan bir kitap. Şu an bu kitabı kardeşim de kullanıyor ve o da oldukça memnun. Eğer ki sen de böyle biyoloji çalışmakta, öğrenmekte falan çok zorlanıyorum diyorsan yine bu kitabı da bir incelemeni tavsiye ederim. Biyolojide orta seviyeye geldiğimizde benim yine favorim Palme'nin AYT Biyoloji Soru Bankası. Bu kitap yaklaşık 300 sayfa civarı ve seviye olarak orta seviye diyebileceğim bir kitap. Kendim de üniversite sınavına hazırlanırken bu Palme'nin biyolojisini çözmüştüm ve oldukça beğendim. Ya senin de böyle biyoloji kısmında az çok bir temelin varsa konulara bir defa çalıştıktan sonra bu Palme'nin biyolojisini de rahatlıkla çözebileceğini düşünüyorum.
Biyolojide ileri seviyeye geldiğimizde benim sana bir numaralı tavsiyem Paraf Yayınları'nın AYT Biyoloji Soru Kütüphanesi. Bu kitap yaklaşık 350 sayfa civarı ve seviye olarak Palmiye'ye nazaran biraz daha zor ve ileri seviye bir kaynak diyebilirim. Eğer ki senin hedefin bu AYT biyolojiyi full veya full'e yakın düzeyde yapmaksa yine bunu da eğer ki zamanın varsa sınavdan önce son kitap olarak çözebilirsin. Arkadaşlar 1-2 hafta içinde TYT genel deneme tavsiyeleri videomda yayınlamayı planlıyorum. Sen de kanalıma abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsin. Abone olan bütün arkadaşlarıma şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.